Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'de kolay şekilde nasıl yorum kasabileceğinizi göstereceğim. Bunun için BulutFast'i kullanıyorum ben. Şu anda Türkiye'deki en iyi botlardan biri yorum botu olarak. Çünkü attığı yorumlar neredeyse gerçek hesaplara benzeyen hesaplı botlardan oluşur. Kendisi bütün yorumları atmaz. Günlük 6 tane yorum alabilirsiniz. Her 24 saatte gelip alabilirsiniz. Peki nasıl alacağım diye merak ederseniz BulutFast'in size ID'sini vereceğim açıklamada. Eklemeniz gerekiyor. Ekledikten sonra ileti göndere tıklayıp, yani daha doğrusu mesaj yollayın dediğinizde ünlem yardım yazıyorsunuz. Ünlem yardım yazdığınızda size aktif komutları gösterecektir. Şu anda bize gerekenler ünlem günlük ya da daily veya durum veya stats. Ünlem günlük yazdığınızda, ben daha demin aldım diye video dışında yanlışlıkla deneme amaçlı, size söyler sıraya alındınız ilk defa alırken, sonra 24 saat daha beklersiniz ve yenisini alırsınız. Dediğim gibi günlük 6 tane yorum alıyorsunuz. 5 tanesi başka botlar, daha doğrusu gerçek hesaplara benzeyen botlar. Sonuncusu da BulutFast atar. Yorumu aldınız diye. Ünlem durum yazdığınızda sıraya alınmışsınız eğer. Ben şu an sıradan alınmışım. Bu yüzden burayı göremiyorum. Ama daha demin sıradayken tahmini bekleme süresini ve ID'mi gösterdiği yeri görebilirsiniz burada. Ünlem durumu yazdığınızda bunları görebilirsiniz. Burada kimin sırası olduğunu. Benim ID'm 48'e bitiyor. Bu yüzden ikinci sıradayım şu anda. Anladım yani ikinci sırada olduğumu. Ve yorumlar gelmiş. Ben bir F5 atayım profilimdeyken. Evet, bütün yorumlar gelmiş ve son olarak BulutFast'te saygıdeğer nickiniz yazar burada. Umarım aradığınız hizmeti bulmuşsunuzdur. Buna sevindik. Sizi tekrar görmeyi dört gözle bekliyoruz. İyi günler. BulutFest kullandığınız için teşekkürler. Gibi bir şey atar. Tabi bu botun bir de ücretli versiyonu var. Fakat daha beta alfa aşamasında olduğu için beta versiyona geçtiğinde bütün ödeme seçeneklerini vesaire her şeyi görebileceksiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.